Birileri sen yanlış yapıyorsun diye tohumları kontrol etmek ister. Ama yaptığı hak tahta kelam olanda insanlık ilmiyle kök kapılara varanda cevheri kelamı hayrın tahtında düzen olanın ilmidir ki o kendini diller orada. Seni değil, o sende olmayan sen olmaya çabalayanı diller. Buna yanlış diyemeyiz. Bu onda doğru olan ama sende sonsuzluğun kodlamaları evrelerinde yanlış kodlardan olandır. Dünya insanına göz attığınız zaman göreceksiniz ki birçok insan sizden ötesiz olmak üzere birçok kalem kırar. Birçok kırıcılık yapar. Kaynakta kısırlaşma sahaları oluşturur. Ve diyeceksiniz ki bu nasıl bir iş, bu niye yanlışlar yapıyor? Yanlış mı? Onca çaba sonrası şunu iyi anlayın ki onun yaptığı yanlıştan öte bir şarkıdır. O sessiz sahalarda kendi diriliğinde kendi yoğunluğunu kodlayacak sır olan ilmini dinliyor. Sizin yanlışınız onun doğal dürümlerinde doğrusudur. Dünya planetinde bunların özen birliklerle kodlanışlarında da, öz görevlerinde de, kodlanış sahalarında da, kaynağı inişlerinde de olmaktadır. Sistem, nizam ve düzen güçleri son sözlerini söyleyecek yoğunluğa ulaştıklarında, biliş haline vardıklarında, artık her şey herkesle dilleşmeye başladığında sizde olan onlarla da dilleşecek. O zaman onlar yanılgı diye bakacaklar yaptıklarına ama yapıldığı anda o yanlış değil, doğrudur. Ondaki doğrudur. Artık bilgi kayıtlarınızda bunu da diriliğinize indirin ve anlayın. Sevgililer, bana dünya planetinin geçişini yapıp yapamayacağını sordukları zaman gerçeği anlattım onlara. Sevgiyim dedim, herkesim dedim ve hakikiyetin tahdissizliğindeki kelamım dedim. Ve süper insanlık realitesinin kültü olan düzen olup diriliklerde dillendi ve sorguladı. Sen her şeyi bilip herkesi dinliyorsan biz sen olamayız dedi. Ve dedim ki ben her sesin ilmini dinlemem. Herkes kendini dinleyecek. Ben öz görevliyim ve onlar kendi yoğunluklarındaki kati kayıtlarını dinleyecekler. Benim ilmim onların kelamında kodlayıcı değil mi? Mutlak kodlayıcıdır da onlar kontrol kurduklarında kodlanacaklar. İşim budur benim.
Ve sevgililer, bugüne kadar her birimiz bir diğerimizi kınadık. Artık bunu aşmalıyız. Kınanan kendini kınattırır ki kaynağı insin de kendini halik kılsın. Ama siz onu kınadığınız zaman siz sizi kırar, siz sizdeki kelamı yağmurda kontrol dışı kayıtlara çevirirsiniz ki oradaki çalışmanız artık kardeşliğin kontrolünü kurmak için yeterli olmaz. Bugüne kadar bunlardan hep söz ederim ama kürsi sahalarda bunları anlayacak güç yoksa anlaşılmaz. Sevgiyle sizden beklentim bugünden sonra artık kınayıcı olmayın. Herkes görevini yapıyor, unutmayın. Barış için çalışan da, kodları kırıp kelamı yıkan da, kendini düzende kök kayıtlarda kısırlaştıran da görevlidir. Kimse kendi dışındaki görevi taşıyamaz. Eğer yol Allah'tan öte bir Allah'la kodlanacaksa ki o Allah tahdissiz ilmin kapısında kelamı kodlayan olacak, kendinizi dinleyin ve deyin ki murat ettiğim bütünün kürsi kapısında halik olmaktır. Kim Allah'ın tahtıyım derken kendini yıktı da bugün burada oldu diye soran şüpheli olana şunu söyleyeyim. Biz şüpheye düşene şükretmeyi öğrettik. Biz şüpheye düşene hak etmeyi öğrettik. Biz şüpheye düşene şarkılar okuttuk ki halik olsun da hayrın tahtında hakkın kapısında kelam olsun ve bilişe hak olup varsın ve ilim olsun diye. Dedeler dedesi olan dedi ki ben sonsuz sırrım, ah canıma. O sonsuz sır da öz kökleri kürsi kayıtlarda kodlayan sınırlı mıdır? Beyler, bayanlar, Allah sevgidir. Hep bunu söylerim. Allah sevgidir ve sevgiyi bilen hak olup bilir. Unutmayın, sevgiyi bilen hak olup bilir. Onun toy olmadığını da bilin. Ve biz Allah ilminde sevgiyi bilelim, hak olup dinleyelim ve itibarlı olalım. Hastalık ölümle sonlanırsa ölenin sonsuzlukta olduğunu da bilelim. Eğer ölen yakınını sizsiz kaldığını sanırsa ona şöyle söyleyin. Sevgili anam, ben hep sendeyim, unutma. Ama sen ben, ben sen olalım, birlik halinde kontrol kuralım ve sahaya ışık olup inelim. Bu benim için önemlidir.
<coughs> Süper insanlık realitesi kayıtlarında hep benim geçmişim var. Ben onlarla bir tek olup çalıştım. Bugün de onlar ben, ben onlarım. Benim atalarım hep bir tektir ve buradalar. Ama benim lekesiz kayıtlarımda olabilenler de buradalar. Hikaye değil bu bilgi. İlim sahalarına kodladığım dilim ve tüm sahalarda dürümlediğim tahdissizliğim de geçişler yapılıp oluşan bir dürüm halidir. Sevgiyle sizlere daha ne diyeyim? Hayat sevgidir. Hakkın kalemi insan ve cennet kervandır. Biz sevgiyi kodlarken her şeyi bilip yapalım. İşimiz mutluluk olur. İş budur canlarım. İş budur. Şimdi sözümü kesmeden şunu da söyleyeyim. Kulluk ilminde bilgi Allah'ın ilmi ve biz ilmin halikleri olanlar bilip dinleyelim her anı. Önemli olan budur canlarım. Özel bilgi, herkes kendini anlasın ve kendiyle kodlasın bütünü. Öz görevimiz bilgi ve biz o bilginin ilmi olarak Murat ilmiyle her şeyi hak edip yapalım. Kar kaynağın ilmi ve biz ilmin haliki olan o karda bir suyuz, barışız, sevgiyiz, umuduz ve insanlık tekliğiyle kaynak olduk. Çok mutlu olun, çok mutlu olun, çok çok mutlu olun canlarım. Seviyoruz sizleri ve sevildiğinizi bilin. Hırsınızı aşıp bilin. Sizi seviyoruz. İşiniz şafak, sevginiz has, yolunuz halik insanlık. Çok güçlenin, çok güçlenin, çok güçlenin canlarım, çok.